Dünya Psikologlar Günü dolayısıyla birkaç vurguda bulunmak istiyorum. Birincisi, dünyada psikologlara her zamankinden daha çok ihtiyaç var. Çünkü dünya daha yaşanılır olması için psikologların bakışıyla dünyaya bakabilmeyi insanların sağlaması çok önemli. Bu nedenle toplumun psikolojik ihtiyaçları, psikologların psikolojik ihtiyaçları, bütün bunlar göz önüne alınmak gerekiyor. İnsanların psikolojik ihtiyaçlarını karşılamadan önce bir insan önce kendi psikolojik ihtiyaçlarını anlaması, daha sonra bununla ilgili topluma bireysel faydadan önce toplumsal faydayı düşünerek sağlığı koruma yönündeki psikolojik ihtiyaçlara önem vermesi çok önemli. Bu nedenle Dünya Psikologlar Günü'nde kendini tanıyan, kendini geliştiren, topluma faydalı olan psikologların çoğalması dileğiyle Dünya Psikologlar Günü'nü kutlarım.